Bu konuda hemen arkadaşlarımızla istişare ettik. Çiftçimizin var olan, özellikle de kavun karpuz satan ya da üretimi yapan ve tarlada kaldığını söyleyen çiftçimizin ürününü sokağa atılmasını ya da çöpe atılmasını ortadan kaldıracağız. Ve onları satın alacağız. Çiftçimizin en azından bir destek olma anlamında ve bundan sonra da yanında olacağımızı çok net biçimde ortaya koymak için de bu hareketi yaptık.
Güzel bir şey aynen. Daha güzel yani böyle olsa ne güzel olur. Çiftçiye yazık günah değil mi ya? Elinde kalıyor mahsul, götürüp çöplere atıyorlar.
Kavun ve karpuz üreticilerine sesleniyorum. Hiç korkmayın. Ben biraz önce konuştuk. Sözü aldık. Tarlada bir tek kavun, bir tek karpuz bırakmayacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımız hepsini alıyor. Hepsini alıyoruz. Kavunu, karpuzu alacağız. Hem kavun karpuz üreticisini mağdur halde bırakmayacağız. Hem de bu sıcak yaz gününde marketlerde, manavlarda kavuna karpuza ulaşamayan yoksulların, çok çocuklu ailelerin bu mağduriyetini gidereceğiz. Ve teşekkür ediyoruz Mustafa Bozbey'e, teşekkür ediyoruz bu halkçı belediye başkanımıza.